Altına bir şey sermiyor musun?
Var aşkım, mat var ya. Var zaten.
Hayır.
Benim Kars Park'a mı gömüldün lan? Gençler, kendinizi YouTube'da bulacaksınız. Benim altım YouTuber.
Atmayın beni öyle sosyal medyaya. Ben bu kızanla zaten.
YouTuber direkt.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir çadırı niye kuramadınız?
Bu kızan yüzünden yardım edeceğine engel oluyor daha çok.
Abi Ertuğrul, ne yapıyorsun sen?
Arkadaş yardım ediyorum.
Tutmuşsun ucundan yardım edeceğim diye tutmuş. <laughs>
Ben Ertuğrul ben bu arada.
Sen atacağım.
Arkadaşlar şuradaki taşı göremiyor. Bak şurada turuncu bir taş var. Ya turuncumsu göremiyor. Tuttun mu onu? Attın mı?
Evet, görüyor musunuz? Az önce ben de kör diye dalga geçen insan nasıl oltayı sarıyorsun aşkım.
Ay şu an sarıyor muyum? Gelmiyor.
Çek sen, gelir o. Çek. Aşkım yakalamışsın, bak geliyor. Bak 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 bak. Tamam. <laughs> Bir şey yok. Atayım mı? Tut. Benimle dalga geçiyorsun az önce. Yok kör, yok taşı görmüyorsun.
Ya körsün, hadi devam et. Yaşlı. Ben... Ucu başı nerede bunun ya? Aşkım bir dur ama balık kaçtı.
Nerede balık?
Yok mu?
Nerede hani? Biz de balık tutmak için uğraşıyoruz. Tatlı kuş.
Nerede?
Daha yok.
Ya.
Ya.
Aşkım bana tripod alır mıyız?
Alırız.
Alırız.
Gerçi ben varken tripod...
Yaklaş. Bana o kadar çok yaklaşma. Vay.
80, 59, Adana, Lüleburgaz, Zonguldak, 180 plakalı araç Düşüyor aşkım, o kadar yüksek ki.
<laughs>
Ay kilo değil, hamile aşkım.
Hayır aşkım, kilolu.
Soralım mı dayıya?
Sor.
Tamam.
Şunu demiyor musun?
Evet, o hamile, doğuracak.
Hayır aşkım, o kilolu.
Hayır, Volkan'a Volkan'a sor, hamile o.
Bana da hamile mi diyorsunuz lan siz? Hamile mi o?
Hamile.
Bana hamile gibi gelmiyor ama.
Hamile.
Sor abiye sor, geberteceğim seni. Bunların hepsi kayıt altında. <laughs>
Soramayacağım. Dayı öteye geçti. Volkan yavaşla bir.
Zaten mecbur yavaşlıyor çocuk, farkında mısın?
Boncuk. Oğlum. Günaydın. Boncuk. Şşt. Pis, pis. Bak balkona geldi. Gel balkona. Aç kapıyı.
Ben oynayayım ya. Bezelye var mı? Misafirim var benim.
Kumaş güzel değil.
Heh.
Bugün denize de girebiliriz. Tabii benim göbeğim o. Önden çek.
Trakya düğününe de katılmadım deme. Şuraya çektiğimi görünce hemen dönüyorsun oraya da. Şey yiyeceğim ben.
Kokoreç yiyoruz.
<laughs> Şaka gibi ya. Kokoreç yiyeceğim gerçek. Yemek zorunda mıyım?
Evet.
Tadına bakayım, sucuk ekmek yiyeyim.
Olmaz. Ama sen niye istiyorsun?
Onun da etkisi var.
Kokoreç yiyeceğim. Evet öyle zaten. Kokoreç yiyeceğim. Gerginim.
Gergin.
<laughs> Gerginim.
Ay şimdi takviye yapıyor.
Kokoreç yenmez mi ya?
<laughs>
Mis gibi kokoreç.
Hayır ya.
Bol baharatlı böyle.
Hayır.
Sushi yiyorsun, kokoreç yemiyorsun. Ben de seni anlamıyorum. Avyar işte sushi.
Ne?
Avyar.
Avyar.
Havyar.
Avyar.
Avyar veya. Şey <laughs> neydi o Kerem'i aşkım bey diye kaydetmem yok mu? <laughs> Avyar veya.
Ben de anlamıyorum. Değişik değişik şeyler seviyorsun. Kokoreç yemiyorsun. Tarla, arsa. Otluk yani. Klarnet.
Yazılı ya.
Gözükmüyor ya.
Kokoreçe şapşal.
Öznur'un kokoreci. Ağzında gevretmeden yuttum.
Çok güzel kokmuyor mu?
İşe yarayacakmış gibi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ölmezsin, bir şey olmaz. Isıracak mı?
Nasıl?
Yeniyor.
Çünkü yemek konusunda katı şeylerim var. Yani yemiyorsan yemiyor.
Sevmedim mi? Güzel.
Güzel bence.
Ama yeniyor.
Sadece yeniyor. Biberin hepsini alma ağzına, yavaş yavaş al.
Bak. Böyle bir sırf kokoreç. Normalde bazıları domates biber de koyuyor içine.
Hı.
Yani öyle bir tadını alamazsın.
Elif Yusuf et koymuş. Ha, aferin aferin.
Bu arada baharat ağırlıklı.
Dedim ya, baharattan anlaşılmıyor zaten.
Yani etin ne olduğunu anlamıyorum.
Burada da gelmiş geldi. Ben evde için neyimizi
Çeyrek.
Evet.
dolaşmaya çıkarttık.
Evet.
Yemem deyip bu arada bitirmem de ayrı bir ironi olmadı mı sizce de?
Bitir, bitir kızım, niye bitirmiyorsun?
Daha bitirmedin ama.
Ha.
Tamam, domates yemez anne.
Unuttu ben.
Soğan isteyen var mı?
Ha.
Soğan vereyim mi önce?
Aynı sucuğu da attım.
Çeyrek ekmekler ne kadar küçükmüş.
Bir tane daha söylüyor.
Nerede telefon Yüksel?
Nerede?
Klarnetçi çok iyi ya.
Kapının önünden geçiyor.
Biliyorum ya şeyde. Yakın oturuyorum hemen. Eski muhtarlık var ya. Eski muhtarlık 50 metre sol.
Bunları avuçtan mı attınız be?
Evet baba. 3 tane dedin.
Yani ikişer tane. Bak ötelere bak beş attı sen. Bunlar teklenmesi lazım Kerem.
Ne yapacağız? Sökeceğiz mi?
Birer tane bırakacaksın.
Baksana.
En kuvvetli olanı bırakacaksınız. Bak.
Sağ ol, sağ ol. Serbest olur. Serbest ol. Abi sen de okuyayım ben.
Farktan Mal sahibinde kalır her zaman abi.
Tamam. Şimdi ya bu şey zaten.
Evet, tamam.